Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için yumuşacık iki farklı Ramazan pidesi tarifi vermek istiyorum. Bir tanesi tam buğday unu olacak, bir tanesi beyaz undan olacak. Hangisini isterseniz yapabilirsiniz. Malzemelerimiz iki yüz elli milim su bardağı ölçüsü kullanacağım. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, üç yemek kaşığı zeytinyağı veya sıvı yağ olabilir arkadaşlar. üç tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, yarım paket yaş maya kullanacağım. bir paket instant kuru maya da kullanabilirsiniz. Yaş maya çok daha güzel kabarmasını sağlıyor bu pidemizde. dört buçuk veya beş su bardağı un kullanacağım. iki ölçü pide yapabilirsiniz. Birini tam buğdaylı yapabilir, diğerini sade yapabilirsiniz beyaz undan arkadaşlar. Unu kontrollü bir şekilde koyuyorum. İlk önce kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra elimizle bu kabın kenarına, duvar kısmına çarpa çarpa yoğuralım. Yumuşak bir hamur oluyor. Hafif ele yapışan bir hamur oluyor. Un eklemeyelim o aşamada arkadaşlar. Bakın, güzel bir hamur oldu. Kaşığımızı temizleyelim. Şimdi hamurumuzu şu şekilde kabımızın duvar kısmına çarpa çarpa yoğuruyorum. Birkaç dakika güzelce yoğuralım. Üzerini örtüp bir saat mayalanmaya bırakıyorum. Kıyısını, kenarını toparladım. Yumuşak bir hamur oldu. Hamura şekil vermek için bir yemek kaşığı un, yarım çay bardağı suyu iyice karıştıralım arkadaşlar. Boza kıvamında olsun. Üzeri için bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı sıvı yağ iyice karıştıralım.
Hamurumuz çok güzel mayalandı. Şu şekilde kenarlarını içeriye doğru alarak havasını alalım. Elimizi bu karışıma batıralım. İyice elimizi karıştıralım. Kağıt serili tepsiye yerleştirip açalım arkadaşlar. İnce sevenler biraz daha ince açabilir. otuz beş santim kadar açıyorum. Tam buğday unundan yaptığımızda çok fazla kabarmaz. Tereddüt etmeyin arkadaşlar. Bu beyaz undan yaptığımız çok daha güzel kabaracaktır. Üzerini örtüyorum. Yarım saat tepsi mayası yapıyorum. Tepsi mayasını yaptık. Elimizi tekrar bu bulamaça batırıyorum. Şimdi parmak uçlarıyla tırnak pidesindeki gibi şekiller, izler yapıyorum bu şekilde. Her defasında batırıyorum arkadaşlar. Kare formu verebilirsiniz ya da baklava dilimi gibi yapabilirsiniz. Her yapıştığı noktada parmak uçlarını bu sosumuza batıralım. Üzerine yumurta sarısı, yoğurt, sıvı yağ karışımını sürüyorum. Susam, çörek otu serpiyorum. Tercih sizin arkadaşlar. Yumurta sevmeyenler yumurta kokusu olmuyor. Neden? Bu sosu sürdüğümüz için rahatlıkla yiyebilirler. Şimdi ısıtmış olduğumuz iki yüz yirmi derecede alt üst ayar fırında yirmi beş otuz dakika pişmeye gönderelim. Sizler kendi fırınınızın ısınısını biliyorsunuzdur. Ona göre kontrollü pişirelim arkadaşlar. Pidemiz fırından çıktı. Muhteşem kokusuyla mis gibi mutfağınızı kokusu alıyor arkadaşlar. Bir tele alalım nem yapmasın diye. Diyet yapanlar özellikle tam buğday ununu kullandığında tok tutar. E, diyet içinde tam ideal bir pide tarifidir arkadaşlar. Yumuşacık, lezzeti ertesi günde yumuşak kalıyor. İnanın fırından aldığınızda ertesi gün sertleşiyor pidelerimiz. Bu pidede öyle bir şey yok.
İyice soğuduktan sonra dilimleyip buzdolabı poşetlerine alıp derin dondurucuda saklayabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp servis edebilirsiniz. Yaptığınızda sizler de memnun kalırsınız umarım. Videom tam da buraya kadar izlenmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdilik hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Afiyet şifayla yemeniz dileğiyle. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Altı çok güzel kızardı. Çorbanızın, yemeğinizin yanında bir e, peynirle, zeytinle güzel gidecek olan pidemiz hazır.